Selamlar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir fırsat videosuyla daha sizlerle birlikteyim. Bilmenizi isterim ki E A Play Steam'de beş lira seksen kuruşa düştü. Bugün E A Play'de hangi içerikler var, beş lira seksen kuruşa kaç tane oyun oynayacaksınız bundan bahsedeceğim. Ve nasıl çok oyunum var, nereden ücretsiz oyun alıyorum, nasıl uyguna oyun getiriyorum, size bunlardan bahsedeceğim. Ama ilk önce E A Play'den başlayacağız. beş lira seksen kuruşa bize neler vaat ediyor? Burada mağazaya girdim. Burada bir banner karşılıyor bizi. Bir aylık E A Play aboneliği yüzde seksen indirimle satın alın ya da şuradaki slider'dan bulabilirsiniz. Bakın şurada. Ve herhangi birine tıklıyorum ve E A Play'in ana sayfasına geçiyorum. E A Play'i aldığınızda yeni çıkan oyunları on saate kadar oynayabiliyorsunuz. Şu anda üç tane oyun var yeni çıkan sanırım. Steam, yani Steam'de yayınlanan. Origin'den E A Play alırsanız tabii ki daha çok oyun oynarsınız fakat daha pahalı. Burada FIFA iki bin yirmi bir, Star Wars'un yeni çıkan oyunu ve Madden yirmi bir alabilirsiniz. Almaktan kastım oynayabilirsiniz. E A Play'i aldığınızda neler oynayacaksınız? bir. Command and Conquer'ın Remastered Edition'ını oynayabiliyorsunuz. Ayrıca multisi var. Yani arkadaşlarınızla da oynayabiliyorsunuz. Star Wars Fallen Order oynayabiliyorsunuz. Battlefront iki oynayabiliyorsunuz ama Epic'te ücretsiz verilmişti. Umarım almış ve kütüphanenize eklemişsinizdir. Epic'ten de bahsedeceğim videonun ilerleyen kısımlarında. Need for Speed oyunu ve Titanfall. Bu çok güzel bir oyun. Hikayesi olsun, multiplayer olsun, gerçekten harika bir oyun. Baktı adamlar oyun tuttu. Biz bunun Battle Royale'ini yapalım dediler ve Apex'i yaptılar. Apex de çok güzel bir Battle Royale oyunu gerçekten. Benim Battle Royale'ler arasında en sevdiğim. Şu oyunları düzgün oynayabilsem, böyle her el birinci olabilsem atacağım bir video ama yirmi oyunda bir birinci olabiliyorum. Hangi birini videoya çekeceğim, hangi birini editleyeceğim çok zor oluyor. O yüzden böyle rekabetçi oyunlar çekemiyorum. Burada oynayabileceğiniz bir diğer oyun ise Battlefield bir. Bana sorarsanız en harika hikayeye sahip bir savaş oyunu. Toplamda beş veya altı farklı hikayesi var. İnsanı gerçekten içine alan müzikleri ve hikayesi var. Mutlaka denemeniz gerekiyor. Mutlaka denemeniz gerekiyor. A Way Out'ta bir hapishaneden kaçış oyunu. Onun da duygusal bir hikayesi var. Bunu arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz. Dragon Age'de bir açık dünya oyunu, rol yapma oyunu sevenine. Ben pek sevmem rol yapma oyunlarını. Pek haz etmem. Lakin Cyberpunk güzeldi. Burada dahil olan diğer aksiyon oyunlarını görüyoruz. Mass Effect serisini buradan oynayabiliyorsunuz. Dead Space serisini oynayabiliyorsunuz. Keza az önce bahsettiğim Dragon Age'i de oynayabiliyorsunuz. Dahil olan shooter oyunları zaten en sevdiğim kısım. Rocket Arena Amazon Prime'da ücretsiz olarak verildi. Umarım almışsınızdır. Amazon Prime'dan da bahsedeceğim az sonra. Burada Plant versus. Zombies gerçekten e, güzel bir oyun. Ben bunu oynadım. Aşırı keyif aldığımı söyleyebilirim. Tabii ki bunca savaş oyunlarından çok chill bir oyun kalıyor yanında. Battlefield serisini burada oynayabiliyorsunuz. beş lira seksen kuruş verdikten sonra tüm bu Battlefield serisini, tüm Medal of Honor serisini buradan oynayabiliyorsunuz. Aynı zamanda Crysis de dahil. Bunu da eklemek istiyorum. Harika shooter oyunlar var. beş lira seksen kuruş veriyorsunuz. Kaç tane shooter oyunu oynuyorsunuz? Fiyat performans paketi olmuş. Dahil olan yarış oyunu. Ben pek yarış oyunu oynamam ama sevenine Need for Speed serisinden birkaç oyun ve Burnout Paradise Remastered var. Need for Speed Payback sanırım en güzel hikayeye sahip olan oyunuydu. Herkes yorumlara öyle yazmış. Buradan oynayabilirsiniz. Dahil olan macera oyunlarında da Mirror's Edge var. Mirror's Edge gerçekten harika bir parkur oyunu. Mutlaka denemeniz gerekiyor. A Way Out'tan da az önce bahsettim. Arkadaşınız varsa güzel oyun. Simülatörlerde de Sims dört, SimCity oynayabiliyorsunuz. Gerçekten çok güzel rol yapma oyunları. Az önce sevmediğimi söyledim ama şöyle bakınca gerçekten çok fazla rol yapma oyunu oynamışım. Ama genel olarak bu konsept hoşuma gitmediğini söyleyebilirim. Batu delisidir Sims dördün. Olsa da oynasam, olsa da oynasam. Şimdi beş lira seksen kuruş oldu. Alsın oynasın. Bulmaca oyunlarında da Unravel var. Unravel da gerçekten çok güzel bir oyun. Arkadaşınızla oynayabilirsiniz. beş lira seksen kuruş verdikten sonra bir ay içerisinde buradaki oyunların hepsini indirip oynamanız zaten imkansız. Arasında varsa birkaç tane beğendiniz, alın oynayın. beş lira seksen kuruş hiçbir şey. Şimdi bunu satın alacağım. Bakalım satın aldıktan sonra nasıl bir panel açılıyor. Siz de görmüş olun. Merak edeniniz varsa internette araştırmasın o kadar. Ürünleriniz eklendi. Kendim için satın alıyorum. Satın alımınız için teşekkürler diyor. Kütüphane menüsünü ziyaret ederek öğelerinizi istediğiniz zaman erişebilirsiniz diyor. Bakın buradan kütüphaneye ekle diyorsunuz ve indiriyorsunuz. Mesela benim burada E A Play'i alma sebebim ne olurdu size göstermeyecek olsam? A Way Out olurdu. Çünkü A Way Out'un serisini çekmeyi düşünüyorum. Bu sefer seri olarak birinci bölüm, ikinci bölüm, üçüncü bölüm olarak. Büyük ihtimalle Batu'yla çekerim. Batu'yu Air Console videosundan biliyorsunuz zaten. Onun da kanalı var. Canlı yayınlar açıyor o genellikle. Twitch üzerinden yapıyor canlı yayınları. Onun yayınına da gidebilirsiniz. Her akşam yapıyor. Kütüphaneme ekliyorum A Way Out'u. Kütüphanede şimdi oyna diyorum. A Way Out'u yüklemek üzeresiniz. Sonra da başlatıp oynuyorum. Hiçbir şey yokmuşçasına. Çok güzel. Görmüş olduğunuz E A Play nasıl alınır? Nasıl kütüphaneye eklenir? Bu, tekrar E A Play'in bu sayfasına geliyorsunuz. Burada istediğiniz oyunu kütüphanenize ekliyorsunuz ve oynamaya başlıyorsunuz. Hepsi de dahil. E A Play aldık. beş lira seksen kuruş verdik. Belki de hiç vermek istemiyoruz. Ne yapacağız? Epic Games'i çoğunuz biliyor. Epic Games'te her ay, her ay değil her hafta bir ücretsiz oyun veriyor. Mesela bu hafta Galactic Civilizations diye bir oyun vermiş. Ben pek duymadım. Büyük ihtimalle hayatım boyunca indirip oynamayacağım. Ama bedava bedavadır. Haftaya da Dandara diye bir oyun veriyor. Bakalım nasıl oyun. Onun haricinde Epic Games Cadılar Bayramı'dır, kış indirimleridir, yaz indirimleridir. Sürekli kupon veriyor. Kuponlar sayesinde aldığım oyunları size göstermek istiyorum. Crysis Remastered aldım. yirmi liraya aldım. Yeni çıkan oyunu yirmi liraya aldım. Bu oyunun serisini çekmeyeceğim. Çünkü denedim çekmeyi.
Video süreleri çok uzuyor. Kimse izlemiyor. Bunu yayında oynayacağım. Onun haricinde Red Dead Redemption'ı çok uyguna getirdim. Medieval Dynasty, Dynasty tek bir ünlü harf var, okuyamıyorum. Bu oyunu da keza otuz T L'ye aldım. Bu oyun da yeni çıkmış doksan liralık bir oyundu. Bannerlord'u buradan aldım. Çok uyguna denk geldi. Far Cry Primal yirmi T L'ye düşmüştü. Apex Edition'dı. Gerçekten tüm D L C'leri dahil yirmi T L'ye çok uyguna aldım. Eğer G T A beşiniz yoksa indirimlerde seksen T L oluyor. altmış T L'lik indirim kuponuyla yirmi T L'ye geliyor. Eğer ücretsiz almadıysanız yirmi T L'ye alabilirsiniz. Online'ında aşırı eğlendiğimi söyleyebilirim. Bayağı bir oynadık. Bizi bayağı bir götürdü. Epic'in bu zamana kadar ücretsiz verdiği tüm oyunları şimdi size göstereceğim. Aralarında birkaç tane satın aldığım tabii ki oldu ama onu geçmez. Şöyle bir bakın. Ve bu oyunların çoğu dandik oyunlar değil. Mesela Watch Dogs vermiş. Watch Dogs ne kadar güzel bir oyun. This War of Mine vermiş. Long Dark vermiş. Yani çok kaliteli oyunlar veriyor. Epic Games'i mutlaka takip etmeniz gerekiyor. Bir diğer platformumuz ise Amazon Prime. Amazon Prime ayda sekiz T L. Bu sekiz T L'ye ödediğinizde neler sizin oluyor? G T A beş Online'da her hafta iki yüz bin dolar hesabınıza yatıyor. Eğer düzenli olarak bir ay boyunca girerseniz G T A beşe hediye olarak bir milyon dolar daha veriyor. Şimdi eğer G T A beşte oyun parası satın almak isterseniz sekiz T L'ye bir milyon dolar alamıyorsunuz. Gerçekten çok pahalı ama Amazon Prime'a üyeyseniz gerçekten bu G T A paraları avantajlı hale geliyor. League of Legends oynuyorsanız her on günde bir kostüm hediye ediyor. Buradan giriyorsunuz. Şu anda açık değil hiçbiri. yirmi beş Ocak'ta, bugün ayın yirmi üçü. Tıklıyorum ve ganimetlerime bir kostüm parçası ekleniyor. Açıyorum ve rastgele bir kostüm kristali elde ediyorum. Bu da çok uygun. sekiz T L veriyorsunuz. Hem G T A beş Online'da para alıyorsunuz. Hem LoL'den kostüm alıyorsunuz. Çok avantajlı. Eğer LoL'de kostüm alamıyorsanız Amazon Prime alıp kendinizi şımartabilirsiniz. Onun haricinde Rainbow'da şöhret takviyesi alabilirsiniz. Hyperscape oynuyorsanız eşya paketleri var. Onları da bunlardan alabilirsiniz. League of Runeterra'da kart destesi veriyorlar. Onları alabilirsiniz. Red Dead Redemption'da D L C gibi böyle küçük eşyalar veriyorlar. Aynı şekilde Red Dead Online oynuyorsanız gerçekten, e, güzel bir paket. Hep oyun içi içerik mi veriyor? Hayır. Burada kütüphanesi de var. Her hafta böyle bunun bir düzeni yok. Rastgele oyunlar geliyor. Talep et diyorsunuz ve kütüphanenize geliyor. Bunun da Amazon Games diye bir uygulaması var. Şöyle gösteriyorum. Bakın burada ana sayfa burası. Free Games with Prime diyorsunuz. Burada, e, hepsi claimed diyor, alındı. Buradan kütüphaneme giriyorum. Bakın ne kadar çok oyun var ki bu oyunlar gerçekten çok güzel. Mesela geçen gün Void Bastards verdi. Gerçekten bunun da grafikleri aşırı hoş. Bakar mısınız?
Amazon Prime'dan da bahsettik. Başka nerede fırsat kovalayabiliriz? Tabii ki Xbox Game Pass'te. Xbox Gamepass gerçekten güzel bir yer. Yakın zamanda Control, Desperados üç ve Injustice geldi. Xbox Gamepass gerçekten uygun fiyata uygun oyun oynayabileceğiniz bir yer. Ayda otuz T L'ye tüm oyunlara erişiyorsunuz. Her oyunu istediğiniz zaman oynayabiliyorsunuz. otuz gün boyunca sınırsız indirebiliyorsunuz. Eğer konsolunuz varsa konsolda da otuz T L. Hem konsolunuz hem bilgisayarınız varsa da beş T L verip bu pakete sahip olabiliyorsunuz. Çok güzel bir hizmet. Burada Forza Horizon oynayabiliyorsunuz. Forza'nın en güzel oyunlarından birisi. Biliyorsunuz e, Batu da yayınlarında Injustice oynuyor. Siz de Xbox Gamepass alıp bu oyunları oynayabiliyorsunuz. Size birkaç tane sevdiğim oyunu göstereyim. Tüm oyunlar deyip. A Plague Tale oynayabiliyorsunuz. Age of Empires serisini oynayabiliyorsunuz. Astroneer oynayabiliyorsunuz. Bunun da geniş bir kütüphanesi var diyebilirim. Böyle in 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 alta bitmiyor. Bir sürü oyun var. Bir sürü oyun var. Mutlaka denemelisiniz Xbox'ı da. Bir sonraki platformumuz Play Store. Play Store'da böyle çok fazla bir şey yok. Bu da bir mağaza. Ama bazen e, çok uygun oyunlar geliyor. Mesela Crew ikiyi beş T L'ye almıştım. Need for Speed Payback geçen gün beş T L'ydi. Bu tarz fırsatları Play Store üzerinden değerlendirebilirsiniz. Türk Telekom'un mağazası burası. Burada e, ciddi indirimler gözüküyor. yüzde seksen, yüzde elli mesela FIFA iki bin yirmi bir Ultimate iki yüz doksan sekiz T L'ye düşmüş yedi yüz T L'den. Bilmiyorum. Benim futbolla pek aram yok. Uygun bir fiyata mı düşmüş? Ya bir futbol oyununa bu kadar verilmez bence de, yani veren vardır yani. Buradan da fırsatları kovalayabilirsiniz kısaca. Bir diğer platformumuz Humble Bundle. Buradaki bundle'lar yedi T L veriyorsunuz. Deadly Days diye bir oyun açıyorsunuz. Eğer altmış üç T L verirseniz hem burada gördüğünüz oyunları açıyorsunuz hem Deadly Days'i açıyorsunuz. Eğer yetmiş üç T L verirseniz hem buradaki oyunları açıyorsunuz hem buradaki hem de buradaki oyunları açıyorsunuz. Ve burada sizin verdiğiniz paralar hayır kurumlarına gidiyor. Fakat Türklerin değil yabancıların hayır kurumlarına gidiyor. Mesela kanserle mücadele, çocuk esirgeme kurumu tarzı kuruluşa gidiyormuş buradaki gelen paralar. Yani hem yardımda bulunmak hem de oyun almak istiyorsanız Humble Bundle'ı kullanabilirsiniz. Buradaki oyunların pek uygun olduğunu söyleyemem. Ara sıra ücretsiz oyun veriyor. Arada bir bak bakmakta fayda var. Ücretsiz oyun alırsınız. Bir diğer platformumuz Ubisoft Connect. Ubisoft çok fazla ücretsiz oyun veren bir şirket. Bakın gördüğünüz üzere buradaki Assassin's Creed oyunlarının hiçbirine para ödemedim. Hepsini Ubisoft ücretsiz olarak verdi. Keza Far Cry üçü satın aldığım gün ertesi günü ücretsiz olarak verdi. Korkuyorum artık oyun almaya korkuyorum ücretsiz verecekler diye. Watch Dogs'ların ikisini de ücretsiz verdi. Burada ücretsiz oyunları kovalayabilirsiniz. Şurada şu an şu gördüğüm mouse'umun olduğu yerde ücretsiz oyun olduğu zaman gözüküyor. Bugün bu hafta şöyle bir fırsat varmış.
Ghost Recon Breakpoint'i bu hafta sonu ücretsiz olarak oynayabiliyormuşsunuz. Bu tarz böyle fırsatlar oluyor. Değerlendirmenizde fayda var. İnternetiniz hızlıysa üç gün oynayabilirsiniz. Zaten Breakpoint'te üç günden fazla oynanılacak bir oyun değil. Size ücretsiz oyun aldığım tüm yerleri gösterdim. Ee, Steam'deki indirimleri de takip etmenizde fayda var. En ucuz neredeyse oradan alın. Öyle bir platforma bağlı kalmanıza gerek yok. Epic Games bir yere gitmiyor. Steam'ci olmaya da gerek yok. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.